Herkese merhabalar. Bu resme şöyle bir iyi bakın. Çok hoşuma gider benim bu resim. Tonları, enerjisi. Bugün bu desteğe, bu videoya kim çekiliyorsa umuyorum güzel mesajlar alsın, ruhuna değsin, yolu aydınlansın. Bu benim ilk melek destem arkadaşlar. 13 sene önce almışım. 13,5 sene diyebilirim hatta. İlk destemi, yani ilk tarot destesiyle bunu beraber almıştım. Bugün de bunu kullanmak istedim. Annemlerdeyim şu an ve size bir açılım yapmak istiyorum. Şarjım da çok az. Hemen yapalım bunu. İki melek destesi kullanmak istiyorum. Bir tane tarot destem var. Bu desteği de çok seviyorum ben. The Light bir şey bir şeydi. Adı unuttum. Ama çok güzel bir destedir. Yine böyle enerji uyumlu çalışıyor. Bugün ilişkiniz bitmiş olabilir. Küsmüş olabilirsiniz. Aranız limoni olmuş olabilir. Ve bu kişi eşiniz, sevgiliniz olabilir. Ex partner için dinleyebilirsiniz. Flört olabilir. Ama şunu rica edeceğim. Sizi hiç bilmeyen ama sizin kendi kendinize hoşlandığınız insanlar olabilir. Bunlar için değil bu açılım. Onu söylemiş olayım. Çünkü sizin enerjinizden haberdar değil bu kişi. Yani karşılıklı bir şey olsun ki biz burada iki enerjiyi de konuşabilelim istiyorum. Yani örnek kendimden gideyim. Şimdi biri benden hoşlanıyor olabilir. Peki benim hiç haberim yok veya olsa da hani hiç alakam yok ve ben istemiyorsam bu kişiler için başka açılımlarımı dinleyin lütfen ama bu açılımı daha çok ikili bir ilişki olduğu noktada dinlemenizi öneriyorum. Şimdi gelin başlayalım. Ben iki deste mi oluştursam yoksa tek desteden mi gitsem inanın bilmiyorum. Ama galiba tek bir desteden gitmek istiyorum bugün. Karşı tarafı dediğim gibi anlamaya çalışacağız. Enerjilerine bakacağız. Öncelikle şu an bu ayrılıkla birlikte neler düşünmüş, neler düşünüyor ve yine zihni nasıl enerjilerle bize kendini gösterecek. Kalp enerjilerini merak ediyorum ve tabii ki adım. Yani bir barışma var mı ufukta? Bu ilişkinin gidişatı ne olacak? Böyle niyet ettim. Peki şimdi 3 tane de sembolon destemden alacağım. Bir tanesi ters döndü gördüğünüz gibi. Bunu alacağım. Hangi kart bilmiyorum. Enerjileri konuşacağız.
Dediğim gibi ilk destemden sizler için, beni seçen arkadaşlarım için şöyle 3 tane geldi bile birlikte. 3 tane, bunlar sizin mesaj kartlarınız. Bir de kişi ve bu ilişkiye dair mesajları da yine buradan alalım istiyorum. Bir de size özel tabii az önceki desteden de sizin de mesajlarınızı konuşacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle kişinin astrolojik açıdan enerjilerine bakalım, tamam mı? Merkür ikizler, Neptün balık. Kendi hayalleri, bakın burada bir aslında melek kanatları altında iki kişi var. Dişil ve eril enerji olmakla birlikte el ele tutuşuyorlar. Bunların aslında iletişimleri açık. Bu ara özellikle rüyalarla iletişim kurabilirsiniz. Kişiyi görebilirsiniz. Size yazabilir tabii, bilmiyorum neler çıkacak ama burada bir haberleşme isteği var. Merküryen bir enerji, yani zihin enerjisi çalışıyor ve hayaller var. Bu kişiyle dediğim gibi telepatik olarak olabilir. Somut olarak da iletişim kurmanız çok mümkün. Özellikle bu kişiyle bir takım hayaller kurmuşsunuz. Bu kişi de tabii ki sizinle böyle hayaller kurmuş. Bir yolda yürüyebiliriz demiş. Peki. Şimdi bakın yine Merkür ikizler temamız var. Ve Merkür akrep temamız. Pardon, Merkür başak temamız var. Şimdi kişi inanılmaz zihin çalıştırıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bu ne demek? Çok fazla düşünüyor demek. İlişkiniz ne zaman bitti bilmiyorum ama yine bunu da tavsiye edeyim. Mesela bir sene bitmiş arkadaşlar ilişki ve hiç ses çıkmamış. Yani ne bileyim en ufak bir beğeni olmamış, bir story'nizi görüntülememiş falan. Mesela sildiniz birbirinizi ve bir senedir hiçbir şekilde yoksa dinleyebilirsiniz ama ben biraz daha böyle hani vur kaç bir şeylerin olduğu ilişkileri tavsiye ederim. Yani o tarz ilişkilerin bunu dinlemesini tavsiye ederim. Daha yakın hissedebilirsiniz diye söylüyorum ama mesaj varsa sizin için boşuna gelmemişsinizdir, onu da söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi burada bakın satranç oynayan biri var. Yaşça da daha olgun birini gösteriyor bize. Kişi ciddi manada düşünüyor, taşınıyor, hesap yapıyor, derin de düşünüyor. Yüzeysel de düşündüğü oluyor ama düşünüyor arkadaşlar. Yani sabah düşünüyor, akşam düşünüyor. Allah, kamera kendini attı. Her an düşünme potansiyeli var. Çok fazla zihninde nasıl hamle yapabilirim, ne yapabilirimi düşündüğünü düşünüyorum. Birazdan bakacağız. Yine bakın Merkür Başak ve Mars Kova. Kişi Dediğim gibi çok zihin çalıştırmış ama burada özgürleşmesi ve cesaret göstermesi gereken bir şeyler var. Akılcı oynamaya çalışıyor. Belki böyle çok kendi rengini de belli etmiyor, tamam mı? Ama aslında burada yapması gereken şey daha cesur davranmak. Bakacağız ne yapacak bilmiyorum. Ama zihin çalıştırmak yerine eyleme geçmeli bu kişi gibi geliyor bana. Peki kişinin bu ilişkiye dair bakın arkadaşlar, kupa asıyla açılış yaptık, farkında mısınız? Kupa ası. Şimdi bir kere bu kişi gerçekten ben bu kızı ya da ben bu çocuğu sevdim diyor. Tamam, ben bu kadını, ben bu adamı, yaş grubunuza göre konuşuyorum. Sevdim diyor bir kere. Yani gerçekten biz bir olabilirdik, biz birbirimize çok çok uyumluyduk deyip böyle düşünüp sizi gerçekten sevdiğini biliyor. Bunun farkında yani, tamam mı? Ama şu an diyor ki şu an bir şeyler değişti. Her şey eskisi gibi değil. Zorlandık. Bu destede bakın ben bugün bunu kullanmak istedim. Ölüm ve tekrar doğum diyor burada. Death and Rebirth. Tekrar doğumla ilgili. Şimdi şunu biliyor bir kere. Ben bu kişiyi sevdim. Gerçekten sevdim. Saf duygularla sevdim. Ama bir şeyler şu an bitti. Peki ama olabilir mi acaba deyip zihninde özellikle bugünlerde bakın hesap kitap yaptığı konu bu. Nasıl bir hamle yapacağım? Nasıl bir strateji? Bakın bu biliyorsunuz satranç strateji oyunu. Hamle hesaplama oyunu. Bunu düşünüyor. Nasıl bir adım atabilirim? Ne yapabilirim? Gibi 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 düşünceleri var. Burada kafasında çok fazla hem bittiğini düşünüyor ama tekrar doğmakla ilgili. Tekrar bakın burada bir yay etkisi var bu kartta. Jüpiter etkisi daha doğrusu. Tekrar acaba şans bana güler mi? Tekrar zarları atsak, tekrar bir şeyleri denesek acaba kader bana güler mi diyor. Anlatabildim mi? Ama ben bir yandan da burada özellikle şuradaki kartta kafasında dedim ya çok fazla düşünüyor vesaire. Burada acaba ben bir hareket etsem azarı da işitir miyim gibi bir endişe hissediyorum sizin tarafınızdan. Bilmiyorum. Peki neler hissediyor? Diyor ki, demiş ki özellikle kalben ben elimden geleni yaptım. Aslında burada yapabilir, belki arkadaşlar buradaki problem şu olabilir bazılarınız için.
İlgisini, sevgisini sizin istediğiniz gibi gösterememiş olabilir. Anlatabildim mi? Çünkü aslında burada kendince bir şeyler yapmaya çalışmış. Diyor ki ben seni çok sevdim ama elimden geleni de yaptım. Fakat bir takım durumlar, kişiler yüzünden de sanki eli kolu bağlanmış bu kişinin ve sizi gerçekten aslında yani böyle çok seviyor. Tabii ki sevgi de göreceli herkese göre. Kiminin ne bileyim ben duvara yazarsın bilmem ne böyle der ki aman bu mu? Kimisine ufacık bir şey alırsın der ki beni çok seviyor, öyle anlatır. Herkesin algısı da başka ya. O yüzden diyorum yani bu kişinin sevgisini göstermekle ilgili bir takım problemleri olmuş olabilir. Kalben. Kendini kilitli hissetmiş. Yani daha ne yapabilirim ki demiş. Elimden geleni yaptım zaten. Ama bir şeyleri de hala toparlamak istiyorum diyor kişi. Bir şeyleri destek alarak hatta burada ortak arkadaşlarınızdan destek almak olabilir. Aile üyeleri olabilir bazılarınız için ama destek alıp bir şeyleri tekrar toparlamak istiyorum diyor ben kalben. Ve ben aslında bak burada hazırlıyorum zaten sana yapmak istediklerimi. Bunu tekrar önüne getirmek istiyorum. Yani sana olan ilgimi, aşkımı, duygularımı vermek, aslında verdiğim de değeri göstermek istiyorum diyor kalben. Bunu da göstermek için bir adım atacağını bize söylüyor arkadaşlar kartlar. Böyle. Peki. Bu ilişkinin bir şansı var mı? Bunu soracağım. Sormuştuk biliyorsunuz. Arkadaşlar bu ilişki çok böyle yeni bir ilişki değilmiş gibi. Bu ilişki birçoğunuz için uzun zamandır emek verilen bir ilişki, uzun zamandır üstüne çalışılan bir ilişki. Belki küsüp barıştınız, işte çaba gösterdiniz, o oldu, bu oldu bir ilişki. Kişi de böyle söylüyor. Ben emek verdim yeterince. Benim için de çok basit bir şey değil bu. Dallanmış, budaklanmış bir şeyler var çünkü uğraştım diyor ben. Hala seni tabii ki düşünüyorum, hala ol istiyorum ama hala beni gerçekten kabul eder misin? Bilemiyorum. Çünkü burada dişil enerji alıcı bir enerjide. Yani kişi size gelirmiş gibi geliyor bana. Tekrar bakın burada tırmanmamız gereken bir takım merdivenler var. Bir takım yollarımız var yani. Buraya tırmanmak ister bu kişi bana kalırsa. Çünkü buradaki gelen kart Aziz. Yani Aziz kartı bağlılığın kartıdır. Böyle iki gün ilgi gösterip üçüncü gün ortadan kaybolmayı anlatmaz mesela. Bu ilişki için bir şans var mı diye sorduk ya. Tekrar bir şeyler olabilir mi? İhtimal var ama ben buraya iki kart daha istiyorum ve 5'e tamamlamak istedim. Bir de şu kartlara bakacağız tabii.
Şimdi arkadaşlar burada kişinin endişesi şu. Acaba beni kabul eder mi yoksa yüzüme bakmaz mı gibi bir korkusu olabilir. Tamam mı? Yani bu ilişkide kişinin ben hala istediğini düşünüyorum ama sizin tarafınızdan artık istenmeme olasılığı bu kişi için maalesef biraz böyle, bakın buradaki hissiyatım kabus gibi geliyor. Peki şimdi bakacağız. Yine kartlarımıza bakalım. Öncelikler. Baş melek Metatron. Önceliklerine odaklan, ihtiyacın olan disiplini ve motivasyonu kazanmana yardım edeceğim. Bir kere bu kişinin burada da gelen kartla birlikte önceliklendirmesi gerekiyor. Yani bir yerden başlaması lazım arkadaşlar tekrar bir adım atmak için. Zafer aslında evet diyor, yani tekrar bir şey olabilir çünkü duaların duyuldu. Duyuldu ve kabul edildi. İnancını koru. Tanrı'dan armağanlar da gelecek diyor bakın. Çok güzel aslında. Aslında bu kişi bir adım atarsa zaten ben sizin de çok böyle istemiyorum. Elbet ki tripleşmeler, hesaplaşmalar olur ama istemem diyeceğinizi pek düşünmüyorum. Şöyle bir soru olarak, son olarak sormak istiyorum. Bu kişiyle hani bütün şu kartlarımı şöyle bir kenara koyup bu kişiyle 3 tane kart çekeceğim. Amacım şey değil bu arada, sakın yanlış anlamayın. Hani böyle iyi bir şey çıksın veya değil hani. Ama son bir cevap istiyorum. Bir şeyler olabilir mi? Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Siz isterseniz olur. Bence siz isterseniz olur ama. Bu kişinin tek başına bir şeyleri istemesi değil, sizin istemenizle gerçekleşecek bir ilişki bu. Ama burada bazı arkadaşlarım için şunu söyleyeyim. Sanki bu ex partner veya işte aranızın küs olduğu kişi bir takım duygusal olarak sizi sizin beklentilerinizi karşılayamadığı için üzmüş ve sanki artık siz şu moddasınız. Zaten ben kendime yetebildiğimi gördüm. Zaten ben kendime artık inanıyorum. Gelsen de olurdu, gelmesen de olur. Ben gerekirse kendi yoluma gidebilirim enerjisi taşıdığınızı düşünüyorum ama bir yandan beni dinleyen arkadaşlarımın da hani böyle bir haber de beklediğini düşünüyorum karşı taraftan. Peki sizin için mesaj kartlarımıza bakalım. Bakın. Bu kişi için çektik. Özgürlük. Tüm kısıtlamalarından özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Burada kendinize bu ilişkide ne alıkoyuyorsa, bir fikir, bir düşünce, zamanındaki bir olay mesela şey yapar. Genelde dişil enerji için özellikle konuşuyorum. İşte bana böyle demişti, ben böyle miydim ya da işte bana bunu yapmıştı, ben bunu mu hak ettim falan. Bunlardan sıyrılalım lütfen. Özgürleşelim. Eğer bir şey istiyorsak önderlik edebiliriz. Bakın burada da zaten gelen dişil enerji formu değnek kraliçesiydi. Burada bir adım atılabilir veya atıldığı zaman derseniz ki ben atmayacağım. Atıldığı zaman ki ben burada bir de son olarak şunu soracağım. Bir vakit verir mi bakalım bize kartlar? Bir adım olur mu? Olursa ne zaman olur? Bunu merak ediyorum. 1, 2 ve 3. Çünkü burada biraz sabırla bekle dedi bize. Bakalım. Bir de son olarak bir adım olur mu? 2, 4 ve kılıç enerjisi. Arkadaşlar evet bir enerji olur fakat çok hızlı bir enerji şeklinde değil. Süresi bunlar yılı gösterir biliyorsunuz. 2 sene 4 sene ama öyle bir enerji için niyetlenmedim açıkçası. Önümüzdeki süreç gibi niyetlendim. Ben haftalar içinde yani birkaç hafta içinde bir adımın gelmesini düşünüyorum, gelebileceğini düşünüyorum. Ama burada dediğim gibi karar verecek olan sizmişsiniz gibi geliyor bana. Yani isterseniz bu ilişkiyi düzeltebilir ve devam edebilirsiniz belki. Bazılarınız için de yok. Yani artık bu ilişki tamamlanmış gibi geliyor bana. Umarım anlatabilmişimdir. Bu özellikle ayrı olan arkadaşlarım için bir açılımdı. Diliyorum yerini bulmuştur. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.